Koş koş.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmail.
Bura nere lan?
Bugün sizlerle Minecraft HungerGames oynayacağız. Yanımda Eren neredesin?
Hüseyin neredesin? Koçum.
Eren.
Göremiyorum ki seni.
Eren. Şurada merdiven var.
Oğlum ortada dolaşıyorum. Ortadayım.
Eren. Durduğun yerde dur, gördüm seni.
Aha gel gel.
Gel bak şuradan merdivene çık. Gel koş. Koş. Veyahut da merdivenden çıkma ya. Bırak, merdivendeki tüm chestleri almışlardır. Gel aşağı atla. Gel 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 gel. Dön dışarıya doğru çık. Bak şu tarafa.
Ya burayı hiç sevmiyorum.
Aha sandık. Lan boşmuş.
Oğlum adamlar o kadar mı mı?
Oo. Oğlum vallahi bu map'i hiç bilmiyorum ha. Daha yeni oynamaya başladım. Dikkat et, ağa takılma.
Bir yere pusak da keskin nişancılık yap. Videoyu çekiyor musun?
He he.
Aha.
Oha Eren, sana zırh buldum.
At.
Anam yanlışlıkla yazıyorum. Ha nerede? Ha.
Hani gelmedi ha.
Giy onu. Eren bak gel şimdi. Golden.
Giydi mi ayakta ayağımda mı?
Aha gel. Burada chest olması lazım ya. Aha chest.
Bir şey geldi biri.
Mal dur. Daha şey var, ölümsüzlük. Gel. Dikkat et bak.
Şöyle full bassak var ya. Müthiş olur.
Bak full set olsak var ya, uy.
Çakma keyfi lan.
Bismillah. Burada chest yok, çık. Aa dokunulmazlık bir şey oldu ha. Aa Eren bak uçak. Uçak gibi bir şey.
Bin bin.
Gel içine gireceğiz. Gel gel. Ben içindeyim.
Pilot nerede?
Pilot kayboldu. Uçak.
Ne de büyük uçak.
Uçak. Aha pilot burada lan. Joystick.
Hadi lan. <laughs>
Gel bak. Aha pantolon buldum. Bir tane.
At kafası.
<laughs> At kafası.
At.
<laughs> Gel koridor bak. Oo çok güzel yapmışlar ha burayı. Gel.
Ha, bura iyi. Burası ne ya?
Bilmiyorum ki. Lan başladığımız yere geri döndük, çık ya. Gel. Neredesin oğlum?
Bırak bırak. Burada iyi. Bura iyi.
Gel.
Burada pusak abi. İkimiz kalak sonra sana bir çarpayım.
<laughs> Sen. Aa.
Sen kimsin lan? Bu adamı nasıl aldım ben?
Lan mal.
Oo.
He bala bala okladı adamı.
Olsun. Vallahi. Aç lan şu kapıyı.
Gel. Mal orada tuş var dana. Gel. Aha chest.
Hadi koş.
İçinde hiçbir şey yok. Burada chest var mı? Yok.
Açmıyor, Allah belasını versin.
Neyi lan?
Kapıyı. Burada hani tuş diyorsun ya.
Neredesin oğlum sen? Gelsene bak. Dana gibi orada duruyorsun. Yemek ya lan. Yemeğin var mı?
Var işte.
Ye. Ben oku seçmeyi unuttum. Adam var adam. Dikkat et bak. Eren sen okla. Ana yanıyorum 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 oğlum. Okla adamı. Ben dalacağım kılıçla. Okla bir isabet ettiremiyorum ki hiç.
Aynen öyle ha.
Adam bak. Son seviyeye kadar getir, sona kadar sık kaç. Kaç lan kaç. Lan kaçsana.
Kaçıyoruz ya, ne yapıyor?
Lan ikisi geldi kaç.
Boş ver ya.
Öleceksin öleceksin. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Gel bak beni takip et. İçeriye gireceğiz. Lan bizi gel lan. Gel koş lan. Zıplayarak gel bak. Zıplayarak daha hızlı geliyor. Gel gel gel.
Aç aç. Aha götümde ok var.
Yemin et.
<laughs>
<laughs> Gel. Aha chest.
Hani
Allah'ım dolu olsun ya. Kömür. Adamlar bize kömür bırak.
o burada pusak bir şey yapak ya. Kapıyı açtık ya heş ya.
Aa merdiven. Bu ne lan? Boşuna mı çıktın abi?
Ben kaçar hacı burada.
Aa gel gel.
Bırak mal gibi bekliyor ya.
Burayı iyi buldun ha. Aha chest.
Hani.
Boşmuş lan.
Abi bir de dolu bul ya.
Atlasana.
Niye atlayayım abi? Nereden atlayayım?
Mal deniz var. Aha bak burada da chest var. O az önceki bulduğun yerden atla.
Müştek niye yemiyor lan?
Basılı tut oğlum sağ tıka. <clears throat> Lan gel. Ha gel. Acıktım lan.
Hadi abi ya. Kimler kaldı kimler öldü?
Kaç? 17 kişi kaldı lan. Hiçbirini de alamadık ha.
Biz malız.
Ne kadar nobuz lan. Sen neredesin? Sen yine kaybettin değil mi beni?
Mal mısın yanındayım?
Hani lan? Aa chest. Açtım, tavuk çıktı. Tavuk tavuk.
Aa bir tane daha tavuk çıktı. Lan beni ne vuruyorsun? Dur seni
Öldüreyim mi sen?
öldürme bak. Adam gibi gel bak.
Size diyor nereden geliyor?
Şaşırdım lan bir an. Aa helikoptere bak Eren.
O ne lan, helikopter mi? Ha.
Ma fıstık gibi lan.
Bilebiliyor musun?
Ha.
Hadi hadi.
Oraya dana gibi merdiven yapmışlar, görmüyor musun? Gel. Oğlum deathmatch'e kalırsak var ya, of öldük bittik.
Niye?
Burada son 3 kişi var ya, son 3'e kalan.
Ha.
Veyahut da şurada hani DM yazıyor, yanında dakika var.
Ha.
O bitince deathmatch'e kalıyormuş.
Nasıl çıkacağız lan?
Ha parkur yapmış oğlum adamlar. Demişler ki su abimiz anım. Demişler Sazıcok gelsin geçsin.
Oha bir tane adam belirdi lan önümde.
Hani?
Vallahi arkamda hemen.
Yemin et.
Belirdi. Oğlum tuşa kaç kere basacağız lan?
2 kere. Aha aşağıda chest var.
Hani neredesin?
Adam var lan aşağıda. Eren adamı okla.
Lan neredesin? Neredesin?
Lan çık çık çık. Gel benim arkandayım gel.
Ha?
Adam geliyor, okla onu okla. Ben dalacağım kılıçla. Okla.
Yakma keyfi. Lan nerede?
Lan bana vurdun dana. Kılıçla dal kılıçla.
Aha yaktım yaktım.
Adamın dibisin dal. Adamı bir tane daha tuttursan ölecek. Ulan az bir şey canı kaldı lan. Lan dal dal. Öldü.
Helal be.
Öldü lan. Bana vurma. Az canım var. Öldü lan. Ağlayacağım. Eren al.
At. Ne lan?
Pantolon lan. Tak pantolonun üstüne. Ağlayacağım.
Hadi.
İlk adamımızı aldık Eren.
<laughs> Lan.
<laughs> İşte buna takım çalışma.
Yakmasam alamıyordum.
Ben de vurmasam alamıyorduk. Buna takım çalışması denir. Çak. <gasps> Oho.
Oğlum şuraya çık lan.
Da karaya vurma.
Oha biri yakıyor seni.
Yemin et. Kimi lan? Ben yanmıyorum oğlum.
Şaka yaptım lan. Bunlar yakıyor mu lan?
Yakabilir bilmiyorum.
Azim gelse de Azim'e çaksak.
<laughs> Kadın gelse var ya.
Aha yukarıda yukarıda gördün mü?
Hani? Ama onu alamayız.
Babası gelsin ya.
Ben de oklayacağım.
Ay böyle işin ya.
Öldün mü?
Öldüm lan.
Yemin et.
Alırsın hadi. Al işte al. Hayvan gibi vurdum da ölmemiş adam. İso alırsın lan. Al 1 milyon.
Ananı. Öleceğim.
Lan. Adam ok atıyor. Ya denize niye girdin?
Öldüm lan. Anasını.
Mal gibi denize girdim ha. Ya mata girek hadi ya.
Aga son 5 kişi ya.
Biz malız.
Ah.
Oha işte burada chest var.
Hani?
Denizin altında chest buldum.
Yemin et.
<laughs> Allah çarpsın.
Benim girdiğim deniz.
He.
Hani lan? Aa ben de gördüm. Açamıyorum ki chest. Açabilirsin. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Eren selamın var mı kardeşim?
Yok devam et.
<laughs>